Beraberiz, şimdi de beraberiz.
أول إذا جميع الحجاج
Şimdi de. Prenses, senin saçın kim böyle yapmış? Ne güzel yapmış. Seninki kaçtan kaça gidiyor? İyi, hadi bakalım.
Dayı hoş geldin.
أهلا أهلا أهلا، nasıl?
Ya ister istemez.
Hoş geldin başkanım.
Mübarek olsun. Projelerimiz, düşündüklerimiz, yapacaklarımız neyse aynı şekilde uygulay- uygulayacağız. Beraber hareket ediyoruz. Buralar bizim ayrıca yakın e, yerlerimiz, yakınlıklarımız var. Kan bağlarımız var. Siverekliyiz. Siverekli olarak hepimiz zaten bizim başımızın üstünde yerimiz var. Bu seçimin ayrı bir önemi var. Bu seçim sadece bizim bölgemizin, Siverek'in, memleketimizin seçimi değil, dünya için önemli bir seçim. Cumhurbaşkanımız her aşamada, her yerde bizi destekleyen bir liderimiz. Biz güçlü bir şekilde Cumhurbaşkanımızı desteklememiz, oyumuzu arttırmamız gerekiyor. İnşallah birlikte el ele vererek dualarınızla, desteklerinizle hem Cumhurbaşkanımızı hem ekibini güçlü bir şekilde parlamentoda temsil ederek inşallah dünya lideri olarak bulunduğu yeri daha güçlendireceğiz. Burada sizin duanıza, sizin desteğinize, sizin oyunuza ihtiyacımız var.